Bir duman yükseliyor karadan. Gözden kaçırma küçük balıkçı kulübesini. Çünkü batmış olacak güneş, sen daha on mil açılmadan. Kopkoyu sular, binlerce gözlü, beyaz köpükten kirpikler aralanmakta, görmek için seni, öyle büyük ve uzun otuz gün boyunca. Sert vursa bile ayağını gemi ve çekingen olsa attığı adım, sen sakin kal güvertede. Şimdi hepsi de masaların başında, yemekteler dumanlanmış balığı, sonra erkekler diz çökecek ve ağları onaracaklar. Ama uyuyacaklar bastığında gece bir ya da iki saat ve yumuşamış olacak elleri, tuz ve yağdan arınmış, tıpkı düşlerinde ısırdıkları ekmek kadar yumuşak. Gecenin ilk dalgası varmış bile kıyıya. Hemen ikincisi seni bulacak. Ama bakarsan dikkatle ötelere, daha görebilirsin ağacı. Meydan okurcasına kalkan koluyla birini koparıp almıştır rüzgar önceden. Ve sen düşüneceksin, daha ne kadar, evet daha ne kadar direnebilecek bu çarpık gövde fırtınalara. Kara görünmez olmuş artık. Kumlara sarılmalıydın bir elinle ya da saçlarından bağlanmalıydın kayalara. Şeytan minarelerine üfleyerek kaymaktalar denizin canavarları. Mahmuzlayarak sırtına bindikleri dalgaları ve kesmekteler çıplak kılıçlarıyla günleri. Kıpkırmızı bir izdir suda kalan senin uyku döşeğin. Kalan saatlerinde geçmektesin kendinden. Bir şeyler olmuş halatlara, seni çağırıyorlar ve sevinçlisin, istediler diye. Uzakların gemilerinde çalışmaktan iyisi yok. İpleri çözmek ve boşaltmak suları. Delikleri tıkamak ve korumak yükü. En iyisi de yorulmak ve akşam geldiğinde serilivermek yatağa. En iyisi sabah. Daha ilk ışıklarla açmak gözlerini, bakmak yerinde kalan gökyüzüne ve hiç aldırmamak yol vermeyen sulara ve kaldırıp dalgaların üzerine gemiyi, dümen kırmak o hep geri dönen güneşli kıyılara.